Spor Arena'dan herkese merhaba. Türk basketbolunun önemli isimlerinden biri olan Halil Üner, özel röportaj konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk.
Sizin için bazı sorular hazırladım ama ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Türk basketboluna uzun yıllar koçluk görevi yaparak hizmet ettiniz ve 11 yıl aradan sonra Ankaragücü ile basketbola geri döndünüz. Bu süreci merak ediyorum. Teklif süreci nasıl geçti? O 11 yıl ara sizin için nasıl geçti?
Yani 11 yıl ara aslında basketboldan uzak kalmak zordu benim için. Ancak hiç maç seyretmeyerek tekrar basketbola dönmeye engel oldum ve kendi işlerimle ilgilendim. Yani aslında basketbolun içinden kopuyorum deyince kopulmuyor. Basketbol bir yaşam tarzı, bir aşk. Bu aşk hiçbir zaman bitmiyor. Ayrı da kalsan. Onun için böyle bir temasa geçtiğim anda geri döneceğimi biliyordum. Onun için de 11-12 yıl dayandım. Kendi işlerimle ilgilendim ve yapmam gereken ailemle ilgili geleceğe dönük projelerimi gerçekleştirdim. Basketbola dönmemin de sebebi bir erkek kardeşim de benim basketbolcu. Ona bir sene önce Ankara'da ilgilensin diye bir şey aldık. Çözüm Koleji basketbol takımıyla başladı. Basketbol sahasına girdikten sonra da Ankaragücü Kulübü'nün, MK Ankaragücü Kulübü'nün basketbolunun arzu edilen yerlerde olmadığını gördüm. Ankaragücü 1910'da kurulan İmalat-ı Harbiye'nin İnebolu'dan Ankara'ya mühimmat taşımak amacıyla kurduğu bir kulüp ve çok önemli manevi değerleri var. Onun için bu kulübün basketbolda daha iyi yerlerde olması gerektiğine inandım ve kulübün basketbol kısmını, basketbol tarafını ayrı bir basketbol kulübü olarak değerlendirerek, kulüpten ayırarak MK Ankaragücü basketbol olarak ayrı bir yönetimle Ankaragücü'nün layık olduğu yere getirme amacıyla başladık.
Peki bir Ankaralı olarak basketbol kariyerinize Ankaragücü ile dönmek size neler hissettiriyor?
Valla bu aslında çok enteresan oldu çünkü ben basketbol antrenörlüğüne Ankara'da başladım. Nasıl başladığımı anlatayım. Sakatlanmıştım basketbolcuyken, Galatasaray'da oynuyordum. Sakatlanınca Ankara'da ailemin yanına geldim. O sırada da Şekerspor Kulübü'nün menajeri Çiko, Şener abi ama ismi Çiko'dur. Bana bir yıldız takım kur, ilgilen burada durduğun zaman dedi. Olur dedim. Yıldız takım için birkaç tane oyuncu seçtim ve onlarla başladık. Bunların içinde işte şimdi Tofaş'ta olan Tolga var. Tofaş'ın kulüp başkanı. Ferhat var, Suat var, Kenan var gibi gibi, Kaya var. Bunların hepsi benim için hayatımda çok önemli yerleri olan çocuklar. Cem var. Bunlar birisi kayakçıydı, birisi basketçiydi, birisi değildi. Bunları topladım ve ben o yıl 40 maç namağlup Türkiye şampiyonu oldum. 40 maç namağlup Türkiye şampiyonu olduğumda antrenör kartım yoktu. Bana sordular artık maçlar bitince kart yok dediler. Kart olmayınca da bana bir kart hediye ettiler. Yani federasyon benim kartımı araştırsın. İmkansız alınmış bir kart, belki iptal etmek isterler. İstiyorlarsa iptal edebilirler. Böyle başladım ve Ankara'ya tekrar dönünce de tekrar başladığım yerden yeniden başlamış oldum.
Peki
Yani bu yeniden doğuş gibi bir şey olacak ve aynı süreci, aynı başarıyı bu kez o gençlik yaşımda değil, şimdiki gençlik yaşımda bu arkadaş grubumla beraber yapacağız.
umarım yeni sezondaki hedeflerinizi sormak istiyorum.
Şampiyonluk.
Ankaragücü'nü Basketbol Süper Ligi'nde görebilecek miyiz ve bunun için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Şampiyon olacağız. Geçen senenin ikinci yarısında zaten kazanmaya başlamıştık. Fakat yetiştiremedik. O biraz benim uzak kalmamdan kaynaklandı. Fazla kendimize güvendik. Yetişiriz zannettik playoff'a.
Fakat avarajda kaybettik. İşte bu sezon kaldığımız yerden devam edip lige çıkacağız. Ve tabii lige çıkmak için hedefler önemli. Lige çıkmak değil, gene ilk başladığımız gibi sıfır mağlubiyetle çıkmaya çalışacağız. Yani o zaman 40 maçta sıfır mağlubiyetimiz vardı. Şimdi de lige sıfır mağlubiyetle çıkmak için savaşacağız.
Umarız. Şunu da merak ediyorum. Sizin yöneticilik deneyiminiz de oldu. Yöneticilikle koçluk arasında ne gibi farklılıklar var ve hangisi daha zor?
Valla basketbolun içinde aslında zor hiçbir şey yok. Yöneticilikte prensipleri düzgün koyduğun zaman ve aklının arkasında başka düşünceler olmadığı zaman çok kolay yapılabilecek bir şey. Bu ikisinin bir arada olması aslında zordu benim için. Çünkü hem kulübün başkanı hem antrenör olduğum zaman sıkıntılı. Şimdi kulübe birisini başkasını başkan yapmaya çalışıyorum. Beni atmayacak antrenörlükten bir başkan seçmeye çalışacağım. Beni atarsa tehlikeli. İlk talip erkek kardeşim beni yap hemen atayım seni diyor. Yani oğullarımdan birini yapsam gene tehlikedeyim. Onun için garanti birisini bulursam onu başkan yapacağım.
Peki Türkiye'deki basketbolun gelişimi hakkındaki düşüncelerinizi de öğrenmek istiyorum. Hangi alanlarda iyileştirmeler yapılabilir? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi zaten bir tek basketbol var. Bunun geçmişle bugün arasında bir farkı yok. Bana göre bazı ana prensipler var. Yani ben iş hayatında da aynı şekilde davrandım. Bir anayasa olması lazım. Ülkeleri yöneten de aslında kurallardır ve kişilerin bu kurallara uyumla alakalı iyi eğitilmesi gerekir. Şimdi basketbol da aynı şekilde Basketbol Federasyonu'nun ve basketbol yönetiminin bir anayasasının olması lazım. Bu anayasanın içinde hem kulüpler, sporcular, milli takımlar ve sponsorlar gibi ana maddelerin birlikte mutlu olacakları bir ortam yaratmak lazım. Tabii para kazanacaklar, oyuncu yetiştirecekler, başarılı olacaklar ve bütün bunlar olurken de iyi niyetli mutlu olacaklar. Bunların ana hatlarını yazabiliriz tabii. Altlarını çizeriz. Bittiğimizde vaktimiz kalırsa birkaç tane basketbolun şifreleri diye hatlar vereceğim. O ana hatları federasyon da isterse kullanır.
2000'li yılların Türk basketboluyla günümüzü kıyasladığınızda arada ne gibi farklılıklar görüyorsunuz? Sanki altyapıdan yeterince iyi oyuncular çıkaramıyoruz. Sizin yetiştirdiğiniz oyuncular kimler? Bunu da öğrenmek istiyorum.
Şimdi altyapıdan oyuncu çıkartmak ne demek? Bir kere onu anlamak lazım. Çünkü dünyadaki basketbolda durmuyor, ilerliyor. Eski oynanan basketbolla şimdiki arasındaki tek fark biraz daha fiziksel güç ve biraz daha sürat. Şimdi biraz daha fiziksel güç ve bu sürate uygun oyuncu yetiştirmek önemli. Ama artık dünyada her şey global olmuş durumda. Yalnız Türk basketbolu diye düşünmemek lazım. Global bir ortamın içinde Türk basketbolunun yeri ne olmalı onu konuşmak lazım. Düşün, eskiden ithalat yok doğru dürüst. Yurt dışına çıkış az, gidiş az. O zaman kendi içinde şöyle diyeyim, biraz sokak lafıyla körler sağırlar birbirini ağırlar gibi bir durum vardı. Herkes birbirinden memnun ve mutlu. Ama şimdi dünyaya açılmak kolay. Dünyadan geliş öyle. İnternet var, bir yığın bilgi var, bilgi akışı var. Dolayısıyla oyuncu yetiştirmenin de bence global olması lazım. Nasıl şimdi TL Dolar, altın, gümüş bunların hepsinin buradaki ekonomiyle yalnız alakası yok. Dünyadaki ekonominin buraya yansımasıyla alakalı. Dünyadaki basketbolun yansımasına ne kadar uyabiliyoruz onu düşünmek lazım. Yani güncel milli takım başarıları ya da başarısızlıkları bir çözüm değil. Bu şekilde baktığımız zaman derin bir kalıcı bir çözüme gidemeyiz. Ben biraz anılardan bahsedersek benim elimin değdiği oyuncu diyeyim. Kimse kimseyi çünkü tamamıyla yetiştirmez. Yetiştirmek lafı kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum ama doğrusu o değil. Elimin değdiği diyelim. Çok fazla oyuncu oldu. İşte işlerinde Orhun Ene, Tamer Oyguç, Hüseyin Beşok, Ufuk Sarıca, Kaya Peker gibi gibi yani çok var. Yusuf isimlerini saymaya kalksam unuttuklarım olacak şimdi. Onlar da kusura bakmasınlar.
Tabii.
Çok fazla oyuncu var.
Sizin de bildiğiniz gibi yabancı oyuncu kuralımız da var ve bu her sene Türkiye'de tartışma konusu oluyor. A milli takımı da çalıştırmış bir koç olarak sizin bu konuya bakış açınız nedir?
Demin anlattığım şey bununla bağlantılı zaten. 7 yabancı bence çok iyi olmalı. Neden olmalı? Yani basketbol muhakkak milli takıma oyuncuların yetiştirmesi için olan bir mecra değil. Basketbol sponsorların olduğu, ilginin toplanması gereken, dünyada başarılı olması gereken. Çünkü dünyada bir lig var. Euroleague ya da işte NBA. O zaman sen Türkiye'de yalnız Türkiye Ligi oynayacaksın. Dışarıdaki şartlara uymazsan. Ama burayı proje haline getirmek mümkün. Nasıl? 7 tane yabancı alıyorsan kulüpleri ayakta tutmak için bunun 2 tanesini, 3 tanesini rookie oyuncu alıp, yeni mezun oyuncu alıp 3 senelik anlaşma yapıp bunları yetiştirip para kazanabilirsin. Geri kalan 5 tane Türk oyuncunun da 2-3 tanesini daha proje oyuncu getirip orada onlara şans vererek sahada ne yapabilirsin? Türk basketboluna katkıda bulunabilirsin. Bu arada TBL'de bir alt ligde 2 yabancı doğal yaşama hazırlıyorsun. Çünkü oradan çıkacak oyuncu yukarıda oynayacak. Bir arenaya çıkacak. Alışmak lazım. Bence Gençler Ligi'nin kaldırılması lazım. Gençler Ligi'nde de gençlerin birbiriyle oynayarak kazanacakları bir şey çok fazla yok. O ligin yerine TB2L'de ikinci ligde 6 tane genç oyuncunun oynama zorunluluğunu koymak lazım. O savaşın içine ısınma turu girsinler. Oraya da bir yabancı koymak lazım. O yabancıyla da iletişimleri TBL ve yukarı lig için üçü birbiriyle geçiş içinde bir proje olabilir. Yabancı sayısı uygun. Bunun yerine Türk antrenörlerin ve yetiştirici antrenörlerin neden çok fazla motive olmadıklarını konuşmamız lazım.
Euroleague'de takımlarınız son dönemde önemli başarılar elde etti. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon Final Four'da mücadele etti. Onun öncesine baktığımızda Anadolu Efes iki kez üst üste Euroleague şampiyonluğu yaşadı. Fakat milli takım bazında çok büyük başarılar elde edemedik maalesef. Sizin gözlemleriniz neler?
Demin anlattığım şey bununla benzer. Euroleague bunların hepsi gene yabancı global bir arenada oradaki üst seviye oyuncuların bir araya geldiği şey. Euroleague'deki başarı aslında milli başarı. Neden? Önemli olan Türkiye'nin ismi duyurmak değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani milli takım niye oynuyor? Kılıç kalkan gidip yer işgal edecek halimiz yok.
Türkiye için.
Yani biz geldik diye Türkiye'yi duyurmak. Fenerbahçe'nin başarısı, Efes'in başarısı zaten Türkiye'yi duyuran büyük bir olay o mecralarda. Türk milli takımının da başarılı olduğu zaman da olabilir. O jenerasyonla ilgili başarılı olmadığı dönem de olabilir. Buna çok fazla bakmamak lazım.
Ergin Ataman hakkındaki görüşlerinizi de sormak istiyorum. Panathinaikos'a 13 yıl aradan sonra Euroleague şampiyonluğu yaşattı. Anadolu Efes'le de üst üste şampiyonluklar elde etti. Neler söylersiniz?
Ya Ergin'le benim tabii geçmişim farklı. Ergin benim basketbolcumdu, oyuncumdu Eczacıbaşı'nda.
Takım kaptanıydı. Oradan sonra antrenörlük hayatına ileriki yıllarda başladı. Başladığında da gene ben Efes'in koçuydum. Ergin de benim altyapıda ve yardımcılarımdan bir tanesiydi. Ergin basketbol adamı olarak Türk insanına yakışacak şekilde prensipli ve sağlam duran kişilik. Zaten benim anlatmaya çalıştığım Türk basketbol antrenörlerinde durmaları gereken profil bu. Tabii Ergin'in sivri ve sert olduğu taraflar var. O onun kişiliğiyle alakalı, yani onun tarzıyla alakalı bir şey. O tarafları muhakkak yapsınlar demiyorum ama sağlam durup prensipli olmak lazım. Bir hedefe ulaşmak için ilk önce o hedefe kendinin kilitlenmesi ve inanman lazım. Bir örnek vereyim. Ben Galatasaray'da koç olduğum yıllar, uzun yıllar hep şampiyonluklar yaşadık. 87 senesinde Çukurova'ya transfer oldum. Çukurova 10. durumdaydı. Ben o kadroyu değiştirmeyeceğim, aynı kadroyla soyunacağım dedim. Bana deli gözüyle baktılar. İlk gittiğimde ilk yaptığım şey sarı kırmızı renklere alıştım ya. Yaşam o dönemde oydu. Gidince bir ev kiraladım Çukurova'da. Onun rengi yeşil beyazdı. Evin bütün içini beyaz ve yeşile boyadım. Kapılar yeşil, içi beyaz. İçeriye girdiğimde o renklere ilk önce içsel olarak ben alışayım, ben savunayım diye. Dolayısıyla da bizim Ergin'in basketbol koçluğundaki başarısının asıl sebebi gittiği yere içsellemesi ve prensiplerinde sağlam durması ve inanması. Ne diyecek? Bunlara içsellediği zaman ben şampiyon olacağım. Şimdi şampiyon olmayacağım diyen bir adamın, o hedefe kilitlenmeyen bir adamın şampiyon olması çok zor. Çok böyle bir tesadüflerle olur. Ergin ise bu sağlam duruşu gösteriyor. Onun için takdir ettiğim bir kimlik.
Quizlere geçmeden önce son sorumu sormak istiyorum. Ergin Ataman'ın şöyle bir açıklaması olmuştu. Bugün NBA'den 20-25 yıldız oyuncuyu çıkardığınızda hiçbir NBA takımı Final Four yapamaz demişti. Siz Avrupa ile NBA arasındaki farkı nasıl yorumlarsınız?
Ben
Obradovic, Ergin Ataman gibi koçlar NBA'de başarılı olabilir mi?
Şimdi birinci soruyu söyleyeyim. Ergin 60. 25 tane oyuncuyu çıkartsın o. Ben ondan sonra 10 tane oyuncu seçeyim oradan. Avrupa'dan istediği oyuncuları alsın geçsin karşıma. Yenebiliyorsa oturup konuşalım. Bunlar fantazi. İşte Ergin'in bu fantazi tarafları onun karakterini daha challenger hale getiriyor. Kendi kendini motive ediyor. Öyle bir şey yok. İstediği anda seçelim. Ben de buradayım.
O zaman şunu tekrardan sorayım. Avrupa ile NBA arasındaki farkı nasıl yorumlarsınız? Obradovic ve Ergin Ataman gibi koçlar sizce NBA'de başarılı olabilir mi? Çünkü Alperen Şengün de yaptığı bir açıklamada Obradovic NBA'de olmaz, onu orada barındırmazlar demişti.
İşte şimdi bizim yanlışımız Alperen'e bu soruyu sormak. Alperen orada alıp iki tane reverse, bir tane potaya atmaktan başka kafasının başka bir şeye çalışmaması gereken bir durumda. Obradovic'i yorumlayacak o değil. Onu yorumlama şansı yok. Obradovic de Ergin de orada antrenörlük yaparlar ve başarılı da olurlar. Çünkü prensipli ve basketbolu çok iyi bilen insanlar. Alperen o işlerden anlamaz. O diğer işlere bakacak.
Peki. Şimdi size kısa sorular soracağım ve bunlara kısa cevaplar vermenizi isteyeceğim. Çalıştırmaktan en çok keyif aldığınız takım?
Keyif aldığım çok takım var. Neden? Keyif almadığım takım zaten çalıştırmam.
Bir tanesini seçecek olsanız.
Mesela Darüşşafaka'yla çok alttayken alıp o takımı ligin üçüncüsü yaptı. Artı Türkiye Kupası'nda final oynadı.
Darüşşafaka diyebilir misiniz o zaman?
Darüşşafaka benim için çok özeldir.
En mutlu olduğunuz an?
İkiz oğlumun doğduğu an.
En büyük hayal kırıklığınız?
Kalp krizi geçirip basketbolu bırakmak zorunda kalmam.
Geçmiş olsun tekrardan. En sevdiğiniz şehir?
Mersin.
En büyük pişmanlığınız?
Utah, Salt Lake City bana antrenör teklif etmişti 83 senesinde yazılı resmi teklifle. Ben gitmeyip burada Galatasaray'da kaldım. Koç olarak devam ettim. Ve Galatasaray ile Fenerbahçe arasında alt 5-6 kez transfer olan tek spor adamıyım. Galatasaray'dayken Fenerli derler. Fener'e geçtiğimde Galatasaray derler. 6 kez birbirine transfer oldum. Ama en çok gitmeyi isteyip gitmediğim yer Utah.
Baş antrenörlüğünü yaptığınız en iyi 5.
Mesela Amerikalı Gerald Fitch, İbrahim Kutlay, Levent Şenol, o Mağara Levent'tir ismi. Larry Spriggs,
Sizce tarihin en iyi oyuncusu?
bence Magic Johnson,
Peki son olarak baş antrenörlüğünü yaptığınız en başarılı takım?
Darüşşafaka.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sorularım bitti. Sizin eklemek istediğiniz ya da basketbol severlere söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Basketbol aslında dünyadaki en güzel spor. Bir takım oyunu ki karşında satranç oynar gibi oynuyorsun ve oyunun her saniyesinde oyunun kaderi değişebiliyor. Adrenalin en üst seviyede. Basketbola biraz daha fazla ilgi duyulsun istiyorum ben. Basketbola çocuklarını göndersinler. Çünkü ne öğrenir çocuk? Orada paylaşımcı olmayı öğrenir. Çünkü basketbol diğer sporlar gibi değil. Tabii federasyona söyleyeceğim çok şey var. Federasyonun mesela yapması gereken şeyler bence. Hidayet bir kere Türk basketbolunun bana göre en büyük ismi. Federasyon başkanı olarak da çok iyi niyetli ve elinden geleni yaptığını düşünüyorum ben. Ama bizde eleştiri çok, proje yok. Hidayet Türkoğlu Türkiye'de şu anda Basketbol Federasyon Başkanı olmaya en uygun kişi. Ancak etrafındaki ekibin onu doğru yönlendirip projeler getirmesi lazım. Ben de mesela proje bir. Türk oyuncularının paraları çok artıyor. Neden? Algılar yönetiliyor. Şimdi algıyı Türk sporcuları nasıl yönetiyorlar? Diyelim ki bir kardeşim menajeri o oyuncunun ve doğru yönlendirmeye çalışıyor. Neden? Sermayesi bu oyuncu. İyi oynaması lazım. Diyor ki senin alacağın para 1 milyon lira en fazla. Ama aralarında kontrat olmadığı için diğer bir menajer adayı geliyor, diyor ki ben sana 2 milyon liraya iş bulurum. İnsanın tabiatı bu 1 milyona gerçeği söyleyeni eliyle itiyor, buna gidiyor. O sırada bir tanesi çıkıyor, diyor ki yok 3 milyon. Şimdi senin kafanda ne yerleşti senin? Kendi değerin 3 milyon. Halbuki 3 milyonluk bir piyasa yok. O kadar sponsor yok. O kadar bir hayat yok. Senin de gerçek değerin halbuki 1 milyon ve altı. Bunu sağlayabilmek için oyuncu menajeriyle oyuncu arasında bir sözleşme yapılacak. Oyuncu kendi menajerini bırakamayacak o yıl için. Gelelim menajere. Ben bir servis alacağım değil mi menajerden? %10 komisyon veriyorum. %10 komisyon verdiğim kişi Haziran ayında komisyon alıp ondan sonra tekneyle onunla bununla sağda solda dolaşmaya çıkıp bir yıl kulübün suratına bakmıyor. Çünkü parayı peşine aldı ya menajer. Ben diyorum ki bunu da federasyon sözleşmesinin içine konsun, ona bölünsün. Ona bölündüğü zaman da bir servis verebilsin. Bu onlara verdiğim ufak bir ipucu. Bunun gibi çok konular var basketbolun şifreleri adı altında. Başka bir konuşmamızda basketbolun şifreleri diye bunları vereceğim. Bunları verdiğimde de bu şifrelerden faydalanmak isteyen faydalanır.
Tamam.
Faydalanmazlarsa 40 maç sonra ya da kaç maç oynayacaksak biz Türkiye Süper Ligi'ne geldiğimde ben onlara anlatacağım.
Peki, teşekkürler. Halil Üner özel röportaj konuğumuzdu. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.